Evet. Evet arkadaşlar. Teknemizi almaya geldik. Antalya'dayız. Teknemiz hazır. Bugün teslim alacağız. Birkaç işlemimiz kaldı. Canlı livarımız.
Bu böyle açılacak şimdi.
Teknemizin içi şöyle.
Güzel kod.
Dolaplar jel kot arkadaşlar.
Balık. Teneşirleri göster.
Gösterdim. Şimdi karşıda da bir tane var. Onun da sahibi bugün almaya gelecek. Şöyle. Şöyle geniş açıdan göstereyim. Evet. Bunun içi mavi. Bizimkisinin dışı mavi. Tabii ki Burhan Özdemir. Burada başka harika tekneler de var tabii. sekiz buçuk metre. Şöyle devasa bir şey. Gördüğünüz gibi. Birkaç işlemimiz kaldı. Daha sonra trailer'a yükleyeceğiz teknemizi.
Usta. Gel bir gel iki dakika gel bir.
Makarayı onun üstüne mi delir? Tamam, önemli değil. Çıkaralım sonra yaparız. Bir tane asfaltlı kalem nerede? Gel buraya. Dikkat et, yırtma pantolonu. Sana vereyim mi? Yok yok.
Arkana dikkat et, şuraya sürtünürsen.
Nasıl bakıyor koca koca. Geliyor geliyor.
Hayır. Aa, onu sevdiğimi gördün mü?
Ne? Ne oldu oğlum? Ne oldu kızım? Tamam tamam.
Hayır.
Sen de.
Abo yürü git lan. Geldim lan. Geldim lan. Tamam tamam. Heh. Hadi. Abo. Abo. Tamam. Tamam. Heh. Dur. Her yerini kontrol edelim.
Kaldır azıcık.
Çağlar arkaya bak. Arkaya, arkaya yanlış yerde. Arka yanlış yerde. Biraz daha. Biraz daha. Bir tane daha. Bir tane daha. Devam devam devam. Tamam dur dur. Böyle bir anda olmayacak o iş.
Tamam böyle iyi.
Normal. Tamam bismillah. Tamam mı? Arka sıkıntı yok değil mi?
Kaldır. Kaldır.
Tamam değil mi?
Kaldır.
Tamam tamam. Hadi biraz hızlı hareket edelim. Tamam.
Teknemizi yükledik. Şimdi Fethiye'ye doğru yola çıkıyoruz arkadaşlar.
Burası açık.
Burhan abiye çok teşekkürler.
Nazik ki.
Buradan su akacak.
Ararız zaten seni.
Ha.
Bekle. Kayıtta mısın abi?
Evet, Fethiye teknesini de gönderiyoruz gece gece.
Burhan abicim hayırlı akşamlar. Eline koluna sağlık.
Teşekkür Teşekkürler Burak Meray.
Hadi hoşça kal abi.
Mehmet'im görüşürüz.
Görüşürüz.
Bu taraftan. Heh. Evet. Yolun açık olsun. Güle güle kullanın. Allah'a emanet olun. Allah güzel günlerde kullanmak nasip etsin. Hadi bakalım.
Tekneyi suya atacağız bugün. Bir yirmilikle bir deneyeceğiz şimdi. yirmilikle randıman alırsak yirmilikle devam. Gel bakalım. Gel. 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 Gel gel gel. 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 Tamam. Ee, şuradaki siyah var ya. Onun içinden bir tane batarya at cebine kanka. Evet. Teknemizi bir indirelim.
Evet. Teknemizin ilk suya inişi. Bravo.
Şu an on dört knot'ız.
Son.
Son mu? Eski teknede on altı knot'tık. Şu anda on sekiz knot. on dokuz knot.
Rüzgar karşıdan esiyor. Dönüş tam.
Tabi rüzgarda karşıdan esiyor.
Gaz kesmeden döneceğim.
Rüzgarı arkaya alıp bir deneme yapalım. Tabi ben öndeyim. Bir de arkada deneyeceğim. Ben arkada iki kişi olarak deneyeceğiz.
Hiç yatmadı.
Son mu?
Sol.
on dokuz knot. on dokuzu geçecek mi bakalım?
Karşıdan esiyor rüzgar.
Şu an o on dokuz knot.
Güzel.
Dön mü? Ben bir de arkaya geçeyim. Yavaşla.
Yürü bakalım.
Bakalım play'i nasıl yapacak. Bir çalış yapalım. Depoya bakar mısın? Var mı?
Yürü sen yürü. Arkadayım.
Oo. Şu an daha iyi.
on yedi knot.
Şu an daha iyi.
on sekiz knot. Gaz kesme, dip gaz yap. on dokuz knot. on dokuz nokta yedi. Tabi rüzgar karşımızdan esiyor şu an. on dokuz nokta altı.
İyi performans. Güzel.
Pardon, bir şey mi demiştiniz?
<laughs> Güzel.
Kimler gitmez demişti?
Güzel.
Evet, bir dönüş yap. yirmi knot. Evet, yirmiyi gördüm. Son,
Keskin dönüyorum arkadaşlar. Gaz kesmiyorum hiç.
son gaz dönüş.
Çok iyi.
E, iki kişi arkada daha iyi performans.
Aynen.
Önde hiçbir ağırlık yok. yirmi knot şu an. Sanki yirmi biri bulacak. yirmi nokta sekiz. Güzel. Şu an havada bir de rüzgar var arkadaşlar. Rüzgarsız havada yirmi knot'ı geçecek.
Çok iyi gidiyor şu an.
Güzel. Tamam kanka, herhangi bir yerde dur tabi. Şimdi canlı livarımızı deneyeceğiz. Az önce yirmi bir knot'ı gördük. yirmi bir knot'ı gördük kanka.
Çok iyi. Beklenmedik performans güzel.
Güzel.
Bayağı iyi.
Bir istop et bakalım kanka. Canlı livarımıza bir bakalım. Bir onu çalıştıralım. Şu an canlı livarımızı deniyoruz. Şurada bir giderimiz var. Oraya kadar dolsun bakalım.
Bu havayla beraber suyu veriyor. Oksijen veriyor. Köpürtüyor zaten suyu.
Dur bakayım. Fazlalığı tahliye edecek kendisi. Yukarıya da hiçbir zaman tecrübe yapmayacak, onu da gösterelim. Şu an dolmak üzere. Ses de yok.
Burhan abi gayet güzel. Şu an şıkır şıkır çalışıyor.
Ses de yok. Suyu tahliye edecek. Göster. Fazla su yukarı gelmeden, ıslatmadan.
Evet. Şıkır şıkır çalışıyor Burhan abi. Tıpamızı da açınca hemen buradan tahliyemizi yapıyoruz. Tıpamızı da livarları göster bakayım.
Balık, balık kamışlıklar.
Livarlar, jel kot. Buzunuzu koyun.
Pürüz yok.
Buzunuzu koyun. Devam.
Bütün livarlar aynı. Aynı derinlikte.
Aynen. Güzel.
Güzel. Elinize sağlık.
Hadi bakalım.
Bir de batırdık. Güzel bir ambiyans.
Hiçbir fark yok.
Çok iyi.
Müthiş.
Baskın geliyor. Dön bir daha. Gaz kesmeden dön. Buradan buraya dön. Gaz, gaz kesmeden dön. Nasıl oynamıyor değil mi? Güzel. İyi performans. Bırak bırak.
Güzel.
Arkadaşlar teknemizi denedik. Gayet güzel. Gayet verimli. Stabil.
Evet Burak Bey.
Vallahi birazcık gitmez gibi düşüncelerim vardı ama şu an eski teknemizle arasında hiçbir fark yok.
Ayrıca
Gayet güzel. Çok güzel.
livar konusunda da gerçekten güzel bir çalışma. Başarılı oldu.
Kenara çıkınca bence bunu kenarda yapalım abi.
Güzel verimli olacağını düşünüyoruz. Dışarıda görüşürüz arkadaşlar. Fiyatı Burak Bey biliyor.
Burak Bey kaç aldınız?
Bu mu? altmış artı K D V.
Motorla beraber.
Yok yok, motorsuz altmış.
Şey motor sıfır mı?
Motor da sıfır.
O ne kadar?
Ya motoru biz daha önceden almıştık. sıfır yirmi yediye almıştık.
yirmilik mi?
Biz sadece kalıbı değiştirdik.
yirmilik mi motor?
Aha.
Aha, yirmilik.
Gene yetmiş seksen vardır motor.
Ya yetmiş civarıdır aşağı yukarı.
Mercury ama o. Korhan senin. G elli üç.
Kardeşim hayırlı olsun. Tek, teknemiz.
<laughs>
<laughs> Damat Ferit gibi çıkmış gelmişsin. Da, Damat Ferit gibi çıkmış gelmiş.
Merhaba arkadaşlar. İşten çıktık. Bir heyecanla geldi teknemizi deneyelim diye.
Evet, denedik.
Soru işaretleri acaba götürecek mi?
Bugün
Acaba yirmilik Mercury ile.
bugün teknemizi denedik. Biz bu teknede ilk önce yirmiliği görüp bir denemek istedik. Yetersiz kalırsa otuzluk alacaktık. Ama bugün de bu tekneyi denedik, suya attık. Yani şu an yirmi bir knot, e, tabii biraz rüzgar var ama sakin bir denizde yirmi bir knot hıza ulaşıyor bu tekne şu anda. İki kişiyiz. İki kişi arkada daha güzel hız yapıyor aslında. Gel bir canlı livarı gösterelim bir gel. Burhan abi bu model bu modelde ilk defa bize canlı livar yaptı. Bugün canlı livarımızı da denedik. Gayet güzel. Şöyle canlı, kibar, hoş. Biz buna bunun içinde üç tane dört tane kalamar yaşatsak yeterli. Bu şekilde güzel. Burhan abiye tekrardan teşekkür ediyorum. Mehmet'le birlikte avlarımızı artık Fethiye'de burada bu tekneyle devam edeceğiz. Ee, şu anki şimdi arkadaşlar fiyat soracak bize. İşte fiyat ne kadar, ne kadar aldın falan filan. Ben şimdiden söyleyeyim. Şu anki kur bazıyla bu tekne altmış bin artı K D V boş olarak aldık. Örneğin canlı livar yaptırmak isterseniz yedi bin beş yüz lira aşağı yukarı. Tabii bu değişiklik gösterebilir. Ee, bizim şu an canlı livara verdiğimiz para yedi bin beş yüz civarı. Kamış e, ekstra biz ne yaptık? Çok çok da bir şey yapmadık aslında. Kamış yuvaları. Bunlar zaten uygun fiyatlı. Burhan abi size yardımcı olacaktır. Ee,
İsteyenler buraya arkadaşlar tuna tüp yerleri var. Tuna tüp de taktırabilirler.
Ha, evet. Mehmet'in de dediği gibi e, buraya isterseniz tuna tüp koyabilirsiniz. Tuna tüp de aşağı yukarı o fiyatlardadır yani. Biz ekstra olarak e, kamış yuvası yaptırdık. Burhan abi kendisi döküyor bu kamış yuvalarını. Üçlü. Direkt kendisi döküp kalıptan çıkartıyor. O kamış yuvası gibi arkaya da koltuk koyuyor normalde ama biz koltuk istemedik. Daha sonra konsolluya çevirme gibi bir düşüncemiz var. Ee, koltuk için şurada bir bölüm var arkadaşlar. Buraya dayıyor koltuğu. Koltuk hiçbir şekilde oynamıyor yani.
Geç seni bir şöyle çekeyim bir de.
Şöyle komple tekneyi şerit, ne diyorlar buna?
Lastik bu ya. Koruyucu lastik gibi değil mi?
Lastik, koruyucu lastik. Güzel. Teknenin draftı bayağı bir yüksek diğer tekneye göre.
Arkadaşlar bir doksan en dört seksen beş boy.
Aynen.
Teknenin olayı bu.
Bir sonraki videomuzu inşallah bu tekne üzerinde balık tutarken sizlere gösteriyor olacağız. Şimdilik çok detaylı çekim yapamadık. Bizim bugünkü amacımız hızını görmekti. yirmilikle nasıl hız yapıyor onu gördük ve çok memnun kaldık. Burhan abiye buradan tekrardan çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki avımızda görüşürüz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.